Merhaba sevgili dostlar, nasılsınız? Herkesler iyidir umarım. Ne kadar çok soru var gene var ya, özellikle de en çok aslında açıklanması gereken ya da oraya açıklık getirilmesi gereken sorulardan biri, bizler neden şifacı gücümüzü, şifacı yanımızı tam kullanamıyoruz? Hani evet, biz bu iş içinde kendimizi geliştirmek için çabalıyoruz ama neden hayatımızı tam düzene sokamıyoruz? Neden istediklerimizi, manifestlediklerimizi hayatımıza sokamıyoruz gibi gibi sorular var. Bunların toplamını şöyle bir değerlendirip dilimin döndüğünce orayı açıklamaya çalışacağım dostlar. Biz burada, bu dünyada bir illüzyonun içindeyiz. Bir Matrix'in içindeyiz. Burası tamamıyla bir illüzyon. Bizim bilinçaltı korkularımız, bizim bilinçaltı endişelerimiz, yargılarımız, nelerimiz varsa ona göre de dünyamızı şekillendiriyoruz. Yani o korkulara göre korkacağımız şeyleri hayatımıza çekiyoruz. Daha hızlı bir şekilde var ediyoruz. Yargıları, endişeleri, gelecek kaygılarını, bunları bilinçaltı çalıştırdıkça kendi yaşadığımız o Matrix'in içinde, işte o illüzyonun içinde bunlar daha hızlı bir şekilde somutta da eylemsel olarak da bizlerin hayatına dahil oluyor dostlar. Bunun farkına varan kişi, bunu anlayıp kavrayan, aslında buranın bir illüzyon olduğunu, bir illüzyonun içinde olduğunu fark eden kişi işte ruhuyla tam anlamıyla hareket etmeye başlamış oluyor. Ve o Matrix'in içinden kendini çıkarıyor. Bunu çıkarabilmesi için ne yapması gerekiyor önce? Bilinçaltındaki korkularını, kaygılarını, endişelerini bir temizlemesi gerekiyor. Burayı temizlemek için de bunların bir farkına varması gerekiyor. Yani benim ne kadar bilinçaltı korkularım var. Benim ne kadar bu dünyaya, işte bu bedende geldiğim dünyaya diğer yaşamlarımdan ya da indiğim atasoyumdan ne kadar olumsuzluk aktardım, ne kadar benimle birlikte olumsuzluk aktı geldi. Önce bunları tespit etmesi gerekiyor. Bunları tespit ettiğiniz anda zaten tespit ettikleriniz, gördükleriniz arınmaya giriyor. Gördüğünüz bir şey temizleniyor, yok oluyor, alanınızdan çekiliyor. Zaten maksat ne? Sistemin maksadı ne? Kendinizdeki olumsuzlukları fark etmeniz. Fark ettiğiniz an temizlenmiş demek dostlar. Bazıları da biraz daha zahmet, biraz daha çaba sarf etmenizi sağlayan durumlar ekstradan var tabii ki. Onlar için şöyle diyeyim, fark etmekle temizlenmeyecek olanlar çok fazla çalıştırılan dünyalık korkular.
kaygılar, endişeler, çok baskın endişe içindeyseniz, başıma kötü bir şey gelecek ya da sevdiklerimin başına kötü bir şey gelecek, kötü bir olay yaşayacağım ya da para kaybedeceğim ya da itibar kaybedeceğim ya da hastalığımı kaybedeceğim gibi aşırı derecede endişe çalıştıran bir bilinçaltınız varsa bunları sadece fark etmekle yetmiyor. Yani oradaki arınma tek fark etmekle de arınmıyor. Buraya biraz daha çabalamanız, biraz daha temizlemeniz, arındırmanız gerekiyor. Bunları yaptığınız zaman işte siz kendi alanınızdaki bütün o korkular, kaygılar, endişeleri temizlediğiniz zaman işte o Matrix'in içinden çıkmış oluyorsunuz. Ve siz istediğiniz şekilde dünyanızı yeniden şekillendirecek gücü de elinize almış oluyorsunuz. Bu ne demek? Siz istediğiniz şekilde dünyanızı yaratabiliyorsunuz geri. Çünkü sizin içinizdeki ne varsa aslında dışarıya da yansıyan o. Yani hepimizin dünyası nasılsa, biz dünyayı nasıl tanımlıyorsak, zihinle değil bakın gene bilinçaltıyla. Bilinçaltında dünyayı nasıl tanımladıysanız, geçmiş yaşamlardan gene diyeceğim ki sadece buradaki hayattaki zihninizden değil bu, geçmiş yaşamlardan indiğiniz atasoyunuzdaki kendi genetik kodlarınızdan dünya tanımı ne ise sizin kendi alanınızda da oluşan sıkıntılar, sorunlar, problemler onlar olacak. Bunları temizlediğiniz anda ve bu yaratımın aslında bütün insanlığa verildiğini, bu gücün bütün insanlığa verildiğini fark ettiğiniz, kavradığınız anda işte şifacı yanınızda kullanmaya başlayacaksınız. Orada güç aktif olmaya başlayacak. Gücün aktif olmamasının sebebi olumsuzluklarla güç aktif olmaz dostlar. Bilinçaltında olumsuzlukları tutuyorsanız, bilinçaltınızda korkularınız varsa, kaygılarınız, endişeleriniz varsa burada güç çalışmaz. Yani güç orada bloklanır, sistem tarafından da bloklanır. Burada gücü korkuyla çalıştırırsınız. Korkuya dayalı da hayatınıza birçok korkacağınız şeyi çekersiniz. Ki çekiyoruz da zaten. İşte gerçek şifacı güç bu şekilde çalışmıyor. Bunu tam anlamıyla o gücü elimize alabilmek, o gücü çalıştırabilmek için arınmış olmamız gerekiyor. Yani kendi dünyamızda aslında hayatımızın, bakın kendi hayatımızın efendisinin sadece kendimiz olduğunu fark etmek gerekiyor. Biz ne istersek onu hayatımıza çektiğimizi iyi kavramamız, fark etmemiz gerekiyor. Ama zihinle değil. Bakın gene diyeyim. Bilinçaltı ne istiyorsa, diyeceksiniz ki niye kötüyü isteyelim? Bilinçaltı kötüyü istemiyor aslında. O korktuğu şeyleri, olumsuz şeyleri enerjisel boyutta çekiyor, frekansta çekiyor.
Olumsuz bir şey alanınızda varsa, bilinçaltınızda varsa bu o frekansta kaldığınızı gösterir. Düşük frekansta, olumsuzlukların olduğu frekansta kaldığınızı gösterir ki ve size olumsuzluklar çok rahat ulaşır. Ama siz bütün bu olumsuzlukları temizlemiş, arınmış bir şekildeyken olumsuzluğun olduğu frekansta kalmazsınız, yükselirsiniz. Daha huzurlu, daha mutlu, daha neşeli, daha sağlıklı bir frekansa çıkacağınız için çekeceğiniz şey de sağlık olur, huzur olur, mutluluk olur, neşe olur, güzellik olur, aşk olur, sevgi olur. Yani alanınıza çekeceğiniz şeyler bunlar olur. Aslında şu an hayatınızda ne varsa sizin frekansınızın o olduğunu da gösteriyor. Yani sıkıntı içindeyseniz demek ki sıkıntılı frekanstasınız. Yani alanınız, boyutunuz bu. Biraz daha yukarıya fırlayabilmeniz için biraz daha arınmanız gerekiyor. O boyuttan biraz daha olumsuzları bırakıp daha yükseğe, daha bilinç sıçraması yaşamanız için biraz daha temizlenmeniz gerekiyor. Ne kadar çok bilinç sıçraması o kadar çok yüksek frekans demek dostlar. O kadar da olumsuzluklardan ayrışmak, sıyrılmak, onların olduğu alandan yukarıya çıkmak demek. Ve kendi bulunduğunuz alan aslında ne kadar çok kendinizi temizlediyseniz çıktığınız alandan da bunu fark edersiniz. Yani bulunduğunuz ortam eğer ki kavga hala devam ediyorsa, yani biz kendiniz de değil, gittiğiniz yerde kavgaya denk geliyorsanız ya da yaşadığınız yerde kavgalı ortamları çok görüyorsanız hala daha içinizde o kavga frekansından çıkamadınız demektir. Maddiyatta hala sıkıntı yaşıyorsanız işte bakın kıtlık bilincinden hala çıkamadınız demektir. Ya da buna bağlı daha blokajlarınız var demektir. Yani burada daha çok karışık mı anlattım bilemiyorum. Anlatabildim mi ne anlatmaya çalıştığımı? İçine girdikçe, derinleştikçe karıştı sanki. Dostlar şunu anlatmaya çalışıyorum. Gücünüzü kullanabilmeniz için kendinizi iyi fark etmeniz lazım. Kendinizi fark ettiğinizde zaten sistemi çözmüş oluyorsunuz ki yaratım, yaratıcı, ilahi plan, Allah sistematik bir şekilde bu dünyada beden almış gelmiş her ruhun, bedenlenmiş her ruhun özel dizayn edilmiş bir güce sahip olduğunu, hiç kimse eksik ya da fazla değil ama o gücü kendini fark eden, kendini bilen, kendini bulan kişinin çalıştırabilmesi için dizayn edilmiş bir sistematik bir programı var.
Bunu yakaladığımız, bunu anladığımız anda kendi hayatımızdaki hastalıkları sağlığa, olumsuz her şeyi olumluya, sıkıntıları huzura, üzüntüyü neşeye, kederi mutluluğa, ne kadar olumsuzluk varsa hepsini zıddı ile değiştirebilme gücümüz var. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Bu potansiyel hepimizin içinde var. Bunu ne kadarını çalıştırabiliyorsa kişi o kadarını açmış demektir kendi hayatında. Sıkıntılarınız bir nevi birazı gitti, daha hala kalıyor. İşte hala bazıları sıkıntı içinde. Bazıları gerçekten kendisine bir cennet yarattı. Çok güzel yaşıyor. Hayatta sıkıntı bitmeyecektir. Dünyanın içinde sıkıntı bitmeyecektir. Ama siz öyle bir konuma gelirsiniz ki o sıkıntıları sıkıntı gibi görmezsiniz. Siz onları Yaradan tarafından size bahşedilmiş dersler, sınavlar diye görürsünüz. Onları nasıl geçebilirsiniz? Nasıl kendinizi, o kendinizdeki bilinci açıp bir tık daha yukarıya, bilinci bir tık daha yukarıya çıkarabilirsiniz. Bu şekil bakarsınız işte bilinçlenen kişi. Yani burada yukarı çıkmayı, yükselmeyi bir makam, mevki ya da çok tanınmak, popüler olmak gibi falan düşünmeyin. Sadece bilinç sıçramasından bahsediyorum. Bilinç yüksekliğinden bahsediyorum ki ne kadar çok bilinç sıçrar, ne kadar çok frekansınız yükselir. Yükseklik, o frekans yüksekliğini yaşadıkça dostlar inanın o kadar çok başınız öne eğilir, o kadar çok uyum içinde, denge içinde olursunuz. Herkesin bir olduğunu, kimsenin kimseden üstün olmadığını, hiç kimsenin üstünlük taslamaması gerektiğini, en büyük aslında evren yasasında en büyük günahın da birinden üstünlük taslamak olduğunu, hadsizlik olduğunu, birine had bildirmek olduğunu, haddini bilmemek olduğunu anlarsınız ki bilinçlenmiş kişi haddini bilen kişidir. Bilinçlenmiş, o bilinç seviyesini yakalamış kişi gerçekten haddini bilen ve her canı aynı seviyede tutan, hiçbir masumu, hiçbir canı birbirinden ayırt etmeyen kişidir. Bunu bu seviyeye geldiğiniz zaman, bu bakış açısına geldiğiniz zaman evet siz gerçek şifacı kimliğinizi de artık elinize almışsınız demektir. Böyle düşünemiyorsanız da hala bu şekilde bakamıyorsanız, yargılarınız varsa, endişeleriniz varsa, korkularınız, kaygılarınız varsa, geleceğe dair korkular içindeyseniz, şimdi sürekli her yerden korku pompalanıyor. Birçoğu yalan. İnsanların o bilinç altlarına korkular her gün, her gün, her yerden pompalanıyor dostlar. Ama siz o bilince ulaştığınız zaman o söylenenlerin hiçbirini umursamazsınız. Çünkü içiniz bilir. İçiniz ne olacağını bilir. Yani öyle bir rahatlığa erdirir ki içiniz, ne sıkıntı yaşarsanız yaşayın, ne ile mücadele ederseniz edin, bilin ki, bilirsiniz ki bu bir ders.
Yaratım tarafından, Allah tarafından verilmiş bir sınav, bir ders. Bunu geçersem bir tık daha frekans yükselecek, bir tık daha insan kamil olma yolunda ilerleyeceğim. Bir tık daha ruhsal yolculuğumda ilerleme kat edeceğim. Bunu bilirsiniz ve bakış açınız böyle olur. O problemin sorunun içinde ağlayıp zırlamaktan ya da kendinizi üzmekten ziyade evet bunu çözdüğüm an daha yükseleceğim. İnsan olarak yükseleceğim. İçsel huzur olarak yükseleceğim. Saf sevgi olarak yükseleceğim. Yani yükselişi bu şekilde düşünün. Bunu yaptığınız anda, işte bu bakış açısına sahip olduğunuz anda siz kendi o sıkıntılı matrixin içinden kendinizi çıkartmış oluyorsunuz ve istediğiniz şekilde nasıl bir hayat istiyorsanız bunu da yaratımınız, bunu da yaratma gücünü de eline almış oluyorsunuz dostlar. Umarım açıklayıcı olmuştur. Burada kafanız karıştıysa, anlayamadığınız yerler varsa videonun altına yorum bırakabilirsiniz. Elimden geldiğince, uygun olduğumca, fırsat buldukça da açıklamaya çalışacağım. Bugünlük bu kadar olsun. Hoşça kalın.